Kendi işimizi sürdürdük, hala da sürdürüyoruz. Çünkü biz burada büyüdük, burada gördük. Bizim ana merkezimiz kendi mesleğimiz yani. Burada da tabii ki şükür hayal edemeyeceğimiz yerlere geldik, şükürler olsun yani. İsmim Ahmet İrfanlı, 1960 Kahramanmaraş doğumluyum. İş hayatına sene 1976 yılında çırak olarak Mazma Çarşısı'nda işe başladık orada. Askere gidene kadar ustamızın yanında çalıştık, orada yetiştik. Bizim baba mesleği çiftçilik, başka erkek kardeşim yok. Ortaokulu bitirdikten sonra o zamanlar da terör olayları vardı. Ondan dolayı okula göndermediler beni. Ne yapalım, mesleğe verelim dediler. Kuyumculuk mesleğini bu şekilde seçmiş olduk yani o zaman. Askerden geldikten sonra tabii ki 2-3 ay kadar ustaların yanında devam ettim kendi işime. Ondan sonra da baktık olmuyor. İki ustamız vardı o zaman. Birinin yanında çalışsak öbürü memnun olmayacak. Ondan sonra baktık olmuyor. İşte 1982 yılının birinci ayında kendi iş yerimi kurma işine gittim. O zaman sermayemiz de tabii ki kısıtlı. Öyle bir sermaye de yok. Malum yani kuyumculuk mesleği biraz sermayeye bağlı bir iş dalı. Biz o zaman elimizdeki olan ufak tefek ne varsa onlardan başlayalım dedik ve ustalarımızın desteğiyle kendileri yani bize altını verirdi. Oğlum şu işi yap getir derlerdi bize. Biz de tabii ki işimizi düzgün yapardık. Verdiğimiz sözü yerine getirirdik. Meslekte çırak olmazsa olmaz zaten. Yani şimdi bura biz sonuçta okul gibi düşünürsek, askere gidene kadar biz nasıl ustamızın yanında hiçbir yere ayrılmadan çalışmış isek, bizim yanımıza da giren çırakları biz burada eğiterek, işi öğreterek belli bir şeye geldikten sonra tabii ki isteyen burada kalıyor. İsteyen gidip kendi işini kurma şeyine giriyor. Eskisi kadar böyle çıraklık kalmadı. Çünkü herkes okul okuma şeyinde. Bir de yeni çıkan yasalardan dolayı liseye kadar okuma mecburiyeti getirildi şu anda. Dolayısıyla burada genel manada bütün meslek dallarında böyle bir sıkıntı var. Biraz da çocukların yaşam şekli, yetişme tarzı farklılaştı. Biz usta ne derse zamanında harfiyen uyardık yani. Son dönemlerde aldıkları tabii ki bir takım kararlar var devletimizin. Mesleki eğitimlere biraz daha şu anda önem vermeye başladılar. O sıkıntıyı gördüler. Ustalara karşı görevimizi yerine getirince dolayısıyla yani orada bizden bir memnuniyetsizliği yoktu. Askerden gelince ikisi de zaten bizim yanımızda çalış. O dedi benim yanımda çalış. O dedi <laughs> benim yanımda çalış. Bizim zaten işe başlama, biraz erken başlama şeyimiz ondan kaynaklı oldu. Baktık iki tarafa da hani hizmet vermekte sıkıntı çekeceğim ben. Dolayısıyla biz dedik ya böyle olmuyor. Kendi iş yerimizi açalım da biz de <laughs> sıkıntı çekmeyelim. Onlar da şey yapmayalım yani.
Ha burada tabii ki ben mesleğimde de biraz severek yaptım, yapıyorum da yani. Ha biraz büyüyünce tabii ki yani bizim buradaki başka iş hayatına, iş dalına atılma olayımız. Mesela biz bir enerji sektörüne girdik. Dolayısıyla halbuki bizim mesela burada kuyumculukla alakası olmayan bir meslek değil mi? Attığımız adımlarda tabii ki biz dengeli atarak yani bir yerlere gitme şeyindeyiz. Her şeyimizi risk ederek değil de biz tabii ki yani yaş belli bir şeye geldi. Yaş gelince artık yani bundan sonra da çok dünyanın da artık son olduğunu düşünerek hareket etmemiz gerekiyor. Bizim işlerimiz asitle olduğu için buna biraz dikkat etmesi gereken bir husus. Yani burada da tabii ki eskiden biraz daha ilkel şartlarda, yani o günün şartlarında o işler o şekilde devam ediyordu. Fakat şu anda tabii ki işler daha biraz teknolojik anlamda olduğu için asitler daha düzenli, insan sağlığına zarar vermeyecek şartlarda yapılıyor. Asidin dumanını çektiğin zaman burada ciğerlerin tabii ki zarar görür yani. Yani mesela kezzaplı iş yaptığın zaman o tabii ki o aynı ortamda duramazsınız ama fakat bu şep suyuydu, işte ateşin verdiği bir karbondioksit, şalamoyla çalışırken tabii ki bunlar ister istemez bir insan sağlığına şey verebilir. Burada biraz daha temkinli olup çalışma ortamının biraz daha düzenli olması lazım. Başladığımızda insan sayısı, atölye sayısı tabii ki çok azdı. Fakat Türkiye'de baktığımız zaman kuyumculuk sektörü İstanbul ilk sıralarda yer alıyor. Fakat İstanbul'dan sonra Maraş ikinci sırada diyebilirim. Başka çünkü şehirlerde bu işi yapan pek atölye yoktu. O zaman benim akranlarıma baktığım zaman 20 kişi falan anca vardı zannedersem, yani ben kendi yaştaşlarıma baktığım zaman. Vitrinlerin üzerinde atölyeler vardı. Fakat atölye ağırlıklı çalışan atölyeler de vardı tabii ki. Her geçen yıl tabii ki bu çoğalarak devam etti. Fakat şu anda da tabii ki Maraş olarak kuyumculuk sektörü zirve durumunda diyebilirim yani. Çalıştığım arkadaşlardan bir gün bir tanesi dedi ki ya dedi bir 50 çift küpe lazım dedi. Yarın dışarı gideceğim dedi. Yapabilir misin dedi. Astarı makinede çekeceksiniz. Onu elde iğneyle çizeceksiniz. Makasla keseceksiniz. Vidasını yapacaksınız. Bu baya bir zaman alacak şeyler yani bunlar. Düşündüm ya şimdi söz verirsem yapmak durumundayım. Yapamazsam da arkadaşa mahcup olacağım. Tamam dedim, yapayım dedim. Öğle saat 12 bir civarıydı. Tabii ki 50 çift küpeyi gece saat 12-1 arasıydı. Bitirdim. Tek başıma teslim ettim. Ya bu benim için çok büyük bir şey. Emeği olan bir küpeyi yapıp teslim etmesi. Saniyelerin, dakikaların hesabını çok iyi yaparak yaptığım bir iş oldu. O hiç unutamadığım bir şey. Çünkü söz veriyorsunuz, yapmak durumundasınız. Bize altın hurda olarak gelir. Biz tabii ki burada öncelikli olarak analizini kontrol ederiz yani. Altını ocağa koyarız. Orada yapacağımız işin durumuna göre şekil almak için onun şeyleri var. İlice ve yaslarca dediğimiz iki tane kalıbı var.
Ona dökeriz. Altın inceltilir. Yapacağın işin durumuna göre veyahut da işte döküm yapacaksanız dökümün tabii ki hazırlık aşaması farklı. Onların mumları vardır. Hazırlanması gerekir. Döküm döküldükten sonra atölyenin içerisine girer. Girdikten sonra onların tesviye olayları vardır. Parlatma olayları vardır. Ondan sonra tabii ki aşama aşama ürün biter. Öbür türlü de yani elde yapacağın iş varsa da makinede çekilir. Artık ona göre çekilecek, kesilecek, biçilecek işte ne varsa, kaynak yapılacak yeri varsa o şekilde şekili usta elinde vermeye çalışır yani. Eskiden tamamen elde yapılırdı her şey. Şu anda tabii ki teknolojik imkanlar arttığı için şu anda her şey makineye dönmüş durumda. Yani son dönemlerde el işçiliği diye bir şey kalmadı <laughs> diyebiliriz yani. Yeni yetişecek nesillere ustalarının söylediklerini dinlesinler, sebat etsinler, işi öğrenmek için gayret göstersinler. Düzgün bir insan olarak yetişirse gelecekte de bir itibar olur, bir güven kazanır. Bizim meslekte bilhassa güven çok önemli. Güveni bir kere kaybettiğin zaman yerine getirmek çok zor o güveni kazanmak için. Herkese işlerinde başarılar dilerim.